Disneyland Paris'i beraber geziyoruz. Aslında park iki bölgeden oluşuyor. Biri Walt Disney Studios tarafı, diğeri de Disneyland Park tarafı. Biz sabah erkenden Ratatouille'ye gittik çünkü çok sıra olacağını zaten biliyorduk. Ben bir Ratatouille fanı olduğum için ilk başta burayı izlemek istedik. Restorandakilerden tutun lezzet tadım aşamasına kadar her şeyi göstererek sizi gezdiriyordu. Çok keyifliydi. Hemen dış kısmında Ratatouille'ye özel bir store da vardı. Buradan başka yerlerde Ratatouille ürünleri satılmıyormuş. O yüzden buradan aldık ve arabalar tarafına geçiyoruz. Oyuncaklarımız inanılmaz tatlıydı bu arada. Arabalar kısmındaki tur benim biraz beklentimin altında kaldı. Çok kısa bir turdu çünkü. Ayrıca çok çok bekledik. Sadece bu alev gösterisi daha da harlanarak devam etti. Onu izledik ve sonrasında ufak bir mola veriyoruz. İlk gittiğimiz yerler stüdyo tarafındaydı. Ben Jerry'den cookie'li ve strawberry'li dondurma alıyoruz. İkisi de çok güzel, deneyin mutlaka. Ve park tarafına geçiyoruz. Burası daha çocuklara yönelik bir taraf. Geçerken de inanılmaz güzel hediyelik eşyalar satan dükkanlar var. Buraları mutlaka detaylı inceleyin. Çok güzel bir cam ustası vardı. Ve meşhur şatoya geldik. İç taraf bu şekilde başlıyor. Biz alt katlardaki ejderhayı da görmüş olduk. Bura gözden kaçabiliyormuş. Daha sonra bütün yaşlara hitap eden bir tura katıldık. Burada minyatür bir şekilde sahneleri gözlemliyorsunuz. Burada mesela Rapunzel'in evi var. Elsa'nın şatosunu da gördük. Mesela çekmeyi unutmuşum. Sonrasında da Aladdin'in sihirli lambasını görüyoruz. Ve buradan çıkışta da hemen yakınlarındaki Alice'in labirentine gidiyoruz. Bence burası çok overrated'tı. Ben hiç keyif almadım buradan. Çok sıkıcıydı bence. Ve Karayip Korsanları tarafına geçiyoruz. Disneyland'in kendi aplikasyonlarından sıraların ne kadar dakika süreceğini görebiliyorsunuz. Onlara dikkat edin mutlaka ve Karayip Korsanları tarafında telefonunuza da dikkat edin çünkü tren bazen hızlanabiliyordu. Ayrıca burada Johnny Depp bence inanılmaz gerçekçiydi. Ben çok beğendim bu sahneyi de. Indiana Jones'a da gittik ama onu çekemedim bile. İnanılmaz hızlıydı. Boynum kopacak sandım. Ve tabii ki prensesleri de görmeden geçmedik. Bunun için de ayrıca mutluyum. Nemo'yu da sakın kamerayla çekmeye çalışmayın. İnanılmaz hızlı. Arkadaşlarım Hollywood Oteli'ni çok beğendi. Ben binmeye cesaret edemedim ona. Sadece bence yemek kısmı oldukça zayıf ve yüksek fiyatlı. Mickey Mouse'lu mutfak ürünlerine bittim. Uzun video kanalıma gelecek. Takipte kalın. Sorularınız için yorumlarda buluşalım.